Hepinize merhaba hobidaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Majorette markasının bir bölü altmış dört ölçekli Porsche serisinden iki modeli inceleyeceğiz. Ee, birinci modelimiz Porsche dokuz yüz on bir Carrera S. Ee, ikinci modelimiz ise Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S modeli. Ee, R S modelinden daha önceden vardı. Ee, farklı var-, e, varyasyonu. dokuz yüz on bir Carrera S de daha önceden çekmiştik ama bunlar değişik modeller. Bir, e, bunları tanıttıktan sonra arkadaşlar bir Porsche serisi yapmayı düşünüyorum. Ee, gördüğünüz gibi bunlar lisanslı ürünler arkadaşlar. Porsche'nin, e, lisansına sahip. E, dokuz yüz on bir Carrera S modelimiz, e, kauçuk lastik, süspansiyon var. Kapısı, bagajı, şey, kaputu açılıyor. Daha doğrusu bagajı açılıyor. E, lisanslı dediğim gibi. Bu, e, dokuz yüz on bir G T R S, G T üç R S modeli ise yine kauçuk lastik, kapıları açılan bir model. Ee, arkadaşlar sözü daha fazla uzatmadan tanıtıma ve kutu açılımına geçmek istiyorum ama sizden bir ricam şu altta bulunan videoyu beğen, kanala abone ol ve bildirimleri aç butonuna basarsanız yeni videolardan haberdar olur. Bize destek olmak istiyorsanız da kanala abone olup videoları beğenmeniz yeterli. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kutu açılımını dokuz yüz on bir Carrera S'ten yapalım. Bu arkada, e, dönen standımızda da dokuz yüz otuz dört modelimiz mevcut. Bunun da videosunu şu üst köşeye atıyorum. E, oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hep beraber bunun açılımını yapalım. Şurada yapmak istemiyorum. Bu düşüyor çünkü. Evet. Şurada. Bunun saklama kutusu mevcut. Şöyle koyalım.
Evet. Modelimize her zamanki gibi aşağıdan başlıyoruz arkadaşlar. Alt arabanın modelimizin altından. dokuz yüz on bir Porsche dokuz yüz on bir Carrera S modeli. Made in Thailand yazıyor. Ee, buradaki yazıları Almanya yazıyor ama tam ne anlama geldiğini bilmiyorum. Fabrikanın adı herhalde. Ee, evet. dokuz yüz on bir Carrera S modelimiz. Bahsetmiş olduğumuz gibi süspansiyonları mevcut. Ön ve arka tekerin. Lastikler kauçuk, lisanslı ve metal bir kasadan oluşuyor. Ee, gerçi çoğu artık metalden oluşuyor da. Altında bu detaylar vardı. Ee, ön tarafa geldiğimizde arkadaşlar şöyle bu ön bagaj kısmımız açılıyor ama bu kadar açılıyor, daha fazla açılmıyor. İçerisine baktığımızda herhangi bir şey yok. Biliyorsunuz bu modellerde bagaj modelin önünde, yani arabanın önünde. Şimdi sağ kapımızı açalım ve sol kapımızı açalım. Bir içine bakalım. Kapılar biraz zor açılıyor. Evet. Yani şöyle şuradan baktığımızda yaklaştırayım ben. İç detayları pek belli olmasa da yine çalışılmış. Ee, Porsche'un dokuz yüz on bir klasik saati göğüste. Ee, üst tarafta bu sette değişik varyasyonlar var. Değişik modeller var arkadaşlar. Burada bir kayak setimiz var. Bazılarında sörf tahtası var. Ee, bazılarında işte başka bir şey var ya da yok. Ama, e, gördüğünüz gibi bu modelimizde de bir, e, kayağa gidermiş gibi kayak setlerini modelin üstüne monte etmişler. Evet, güzel bir şey. Bu çıkıyor mu? Herhalde ha, çıkıyor. Evet. Bunu da bu şekilde çıkartıp yukarıya herhalde o sörf tahtasını ya da vesaireyi koyabiliyoruz. Şimdi bunu tekrar yerine takalım. Modelimizin arkasına baktığımızda arkadaşlar egzoz detaylarını görüyorsunuz. Ve Porsche Carrera S yazısı dikkatlerden kaçmıyor. Ee, motor bölümünde havalandırmalar yapılmış. İç detaya tabii tekrar şuradan baktığımızda, e, ön göğüs ve direksiyon işlemeleri yapılmış. Şöyle biraz daha aydınlatayım. Evet, vites detayları falan mevcut. Ee, yani ölçek ne kadar küçük olsa da detaylandırılması güzel yapılmış. Tekrar ön tarafa gelelim. Ön bagajını açtık. Ee, ön farlar ve ön bagajın üzerinde, daha kaputun üzerinde daha doğrusu Porsche amblemini görüyorsunuz. Far detayları çok iyi. Sis farları, e, çok iyi. Özellikle ben bu modelin jantlarını çok beğendim arkadaşlar. Ee, güzel bir model. Evet.
Burada da, e, dediğim gibi dokuz yüz otuz dört Porsche dokuz yüz otuz dört Vaillant serimiz var. O da Majorette'lerinde. Diğer bir modelimize geçecek olursak arkadaşlar, o da, e, dokuz yüz on bir G T üç modeliydi. dokuz yüz on bir G T üç modelinden önceki videolarımızda bir tane daha çekmiştik biliyorsunuz. Ama bu, e, modelin rengi, e, benim çok hoşuma giden bir renk. E, o yüzden de bunu tekrar sizinle paylaşmak istedim. Bu modeli koleksiyona katmak istedim. Şimdi jantları farklı. E, bu modelimizi yine sergileme standımıza koyalım. dokuz yüz on bir G T üç R S modeli. Evet arkadaşlar, yani kamera her zaman olduğu gibi odaklanma sorunu yaşıyor. Ee, pembemsi bir renk var. Ee, model daha öncelerden ya da şimdilerde yine Tarmac'ta, e, Mini G T'de bu renk bazı modellere işlenmiş arkadaşlar. Ee, onlar da tabii daha detaylı ve fiyatlar da ona göre değişiyor. Ee, burada bir model serilerini anlatan bir broşürümüz var. Bakmak istediğimizde, ha pardon, değiştirmişler. Evet, burada arkadaşlar, e, daha önceden katalog gibiydi. Diğer model, mo-, modellerin yani modelleri tanıtıyordu. Burada sadece bu araca has bilgiler verilmiş. dört bin motor denmiş. altı silindir, beş yüz beygir bir gücü var. Ee, üç yüz on kilometre hıza ulaşabiliyor. sıfır yüz arası üç nokta üç saniye. Ağırlığı bin dört yüz yirmi kilogram. Ee, dört yüz altmış Newton metre torku var aracın. Gerçekten yüksek bir tork. Şu hoşuma gitti ama, e, bilgiler. Evet, ben bunu broşür sanıp biraz yıpratmıştım ama gerçekten güzelmiş. Evet, şurada dursun bu. Onu da şöyle koyalım. Şurada. Evet. Şimdi her zaman söylediğim gibi yani kameraya bu arkadaki şeyi koyarsak odaklanma sorunu yaşıyor arkadaşlar. Neyse, biz modelimize gelelim. Modelimizi kutusundan çıkarmak istediğimizde, evet, ben izninizle arkadaşlar şunu alayım şuradan da bu, e, aracın videosunu da şu yukarıya atıyorum, oradan bakabilirsin çünkü kamera odaklanmada sorun yaşıyor. Evet.
Şimdi bu modelimiz dokuz yüz on bir G T üç R S modeli. Ee, bu siyah modelimiz, bu da pembe olan modelimiz. Dediğim gibi e, Rauh-Welt ya da işte Tarmac'ta Rauh-Welt yapımı, e, modifiyesi olan bazı modeller bu renk olabiliyor. E, gerçekten güzel renk arkadaşlar. Bunları bu arada Ankara Kent Park Adore Oyuncak'tan temin ettim. O gün arkadaşımıza ve orada çalışan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. E, modelimize geldiğinde her zamanki gibi altından başlayalım arkadaşlar. E, Made in Thailand Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S yazılarını görüyoruz. E, ön tarafa geldiğimizde bunun sadece kapıları açılıyor. Büssel Hels e, dekalleri mevcut. yirmi üç numara yazılmış. Ön camda bir, e, Porsche yazısı ve Heyken dekalleri var. Aracımızın dediğim gibi sadece kapıları açılıyor. İçeriye bakmaya çalıştığımızda ise evet, e, vites detaylarını görebiliyoruz. Jantlar bu arada gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunlar evet, e, modelimizde dediğim gibi jantlar ve süspansiyonlarımız gayet hoş, güzel. Dekal olarak bence çok güzel bir model. E, burada da gördüğünüz gibi aracın bilgileri mevcuttu. E, arkadaşlar yakın zamanda elimdeki işte Hot Wheels olsun, Matchbox olsun, Majorette olsun, Thai Model olsun, işte Tarmac gibi modelleri birleştirip bir Porsche serisi videosu çekeceğim. Ee, onu da şimdiden söyleyeyim. Bu arada tekrar belirtmemde gerek yok herhalde. Bizlere destek olmak için lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenin, yorum yapın. İncelemesini istediğiniz modeller varsa elimizde mevcut olanlardan yazın. Onları incelemeye çalışırız. Bildirimleri açın, yeni videolardan haberdar olun. Ee, yani modelimiz çok güzel. Ha, arkasına bakmadık bu arada. Ee, G T R S, G T üç R S yazısını görüyorsunuz. Arka far detayları bence gayet hoş. Ön, e, detaylar gayet hoş. Elimizdeki model dokuz yüz on bir G T üç R S değil. E, farka baktığınızda işte arkada fazla bir şey olmasa da stoplar farklı. Öne geldiğimizde, e, bu biraz daha şehir için, e, model. Bu biraz işte direkt R S olunca yarış modeline, yarışma, e, arabasına kaçıyor. E, arkadaşlar tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın diyorum. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. E, kanala abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.